Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize bugün neler söyleyecekmiş. Hep birlikte dinleyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle YouTube üzerinden çok güzel yorumlar alıyorum. Hepinizin ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. Ee, nasıl ulaşım sağlayabiliriz size diyorlar. Buketle e, kahve falı Instagram hesabından özel ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, talepleriniz doğrultusunda gün içerisinde iki tane fal bakımına başlamış bulunmaktayım. Sabah onda bir tanesi, akşam on yedide bir tanesi, pardon on dokuzda bir tanesi şeklinde ikinci e, falım yayına giriyor, bilginiz olsun. Şimdi bakalım. Fincanımı açtım. Bana neler söylüyormuş hep beraber izleyelim arkadaşlar. Yüreğimizde bir durum var. Bakalım neyle alakalıymış. Evet, bir haber bekliyoruz. Şimdi bakalım. Öncelikle geçmişinizden başlıyorum. Çok net gördüğüm üç defa e, tekrarı düşmüş, üç defa yol aşımında bulunan, geçmişte bırakılan bir davanız varmış. İki celse görünüyor. E, temiz size sonuçlanmış. Hatta siz bayağı bekliyorsunuz. Sizi de ayakta tutan biri var. Bak gelecek, sonuçlanacak, olumlu olacak der gibi destekte gördüğünüz bir insan çıkmış. Şimdi e, aklınızda bazı soruların olduğunu görüyorum. Bu soru işaretlerini gidermek için zaman içerisinde e, ev çıkmış, çatı var. Yani bununla alakalı bazı soru işaretleri görüyorum ki zamana ihtiyacım var der gibi de birileri sizi sürekli böyle telkin ediyor gibi arkadaşlar. Beli bükülmüş bir insan görüyorum. Şimdi o kadar iyi niyetli bir insan ki bu. Yani e, bir taraftan sizi destekliyor, bir taraftan başkalarını destekliyor. Bir kalabalığın bir doğa ana halinde bir insan bu. E, beli bükülmüş, yaşı belki fazla, işi çok fazla, belki görevi, e, sorunları fazla ama birçok insana da sürekli yardım etmeye çalışan, yardım saçan bir kadının etrafınızda böyle size de çok ciddi yardımları dokunmuş ve dokunmaya da devam ediyor. E, dua ettiğini çok net görüyorum. E, yani şöyle görüyorum arkadaşlar karakter olarak sizi. Evet, ben bir sıkıntı yaşadım. Evet, ben bir problem yaşıyorum ama aşacağım. Ben bu sürecin üstesinden geleceğim diyen kararlı bir yapınız var. Şimdi bu arada ben fallara o kadar çok kendimi kaptırıyorum ki hızlı konuşuyormuşum. Ona dikkat etmeye çalışıyorum artık. Şimdi karşılıklı bir beyle görüşme var. Bir kadın ve bir erkeğin karşılıklı konuşması söz konusu. Kadın olan karakterin Ayak bağı var. Kadının geçmişinden gelen bir evliliği, bitmişliği, işte eski sevgilisi, eski attığı nişan. Eğer ki evliyse bu gördüğüm çift, kadının ailesinden gelen bir engel var, bir sorun var kadın olan kişide. Erkekte öyle değil. Erkeğin de geçmişten bir şeyleri var ama onunkisi çok daha derli toplu. Yani kadının özellikle çok daha böyle iki kişiye paylaşmış derdini, sorununu bölmüş. Yani sorumluluğu ve kendi ailesinden ya da geçmişinden gelen bir problem halinin varoluşu yansımış falınıza. Erkek biraz hafif böyle biraz göbekli ee, ama kadına göre çok daha dik ayakta duruyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Tartışma ise bu gördüğüm karşılıklı konuşma. Erkek çok hiç yani hiçbir şey kafasına takmayan, dimdik duran bir insan. Kadın çok çetrefilli düşünüyor. Şu vardı, bu da vardı, şu da vardı, bu da vardı der gibi yani. Burada kadının daha yükü taşıyan tarafı olduğunu görüyorum. Erkek çok daha kendinden emin çıkmış. Ee, şimdi bir kere çok net bir on beş rakamı görüyorum. Bu on beş rakamı ve çok yakın bir zaman. Yani ayın on beşlerine dikkat et diye uyarı veriyor fincanınız. Sanki ayın on beşli rakamlarında size çok ciddi anlamda hani Aralık on beş işte bilmiyorum yani Aralık, Ocak, Şubat beklediğiniz bir süreç. üç dosyanız var arkadaşlar. Dosyanız yine var. Bunun için bir yola gittiğinizi görüyorum. Şimdi iki kişi arkanızdan size güveniyor. Sen halledersin, sen yaparsın diyorlar size. Siz de kendinize güveniyorsunuz ama sanki böyle geçmişten dili yanmışlıkla alakalı bir kaygı hali mevcut diyebilirim. Şimdi önünüzdeki ilk iki aylık süreç öyle temiz ki yollara gitmek istiyorsunuz. Hani bir tanesinde hatta gidip böyle o yola gittiğiniz zaman e, zafer işareti gibi böyle kendinizi kutlatacak bir müjde veriyor gibisiniz gittiğiniz yolda. Ya da gideceksiniz, o yoldan aldığınız haber çok temiz. Yani böyle sürekli sevinç nidalarıyla böyle hani mutluyum diye e, müjde veriyorsunuz etrafınıza. Önümüzdeki iki aylık süreciniz çok gerçekten ferah ve aydınlıkta diyebilirim. Bir şeyler stabil. Bir yüzük görüyorum. Bu yüzükle alakalı arkadaşlar e, özellikle erkeğin ayağındaki durum her nedir bilemedim. E, ama kadına hani e, kararlı olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. E, ve kadını çok ciddi sarmış sarma, yani önüne geçiyor. Ya kadın ayrılmak istiyorsa erkek istemiyordur. Kadın emin değilse evlenme konusunda erkek emindir. Bir yüzük var burada. Aydınlıkta duruyor. Kadının bir kaygılı oluşu var ama erkeğin onu çepeçevre böyle sarmış. Evliliğiyle ilgili kararlılığını gösteren bir erkek figürü görüyorum burada.
Ee, önümüzdeki üç aylık dilim içerisinde iki aylık stabil herhangi bir e, hareketlilikte artı veya eksi böyle bir durum olmayacak ama sizi üzen bir durum yok, onu söyleyebilirim. Böyle bir iki ayınız oldukça sakin, stabil ilerleyecek. İki aydan sonra almak istediğiniz bir mala kavuştuğunuzu görünüyor, görünüyor. Yani hatta şöyle ki bu malı alayım ben diyorsunuz ama bir yükün altına da girdiğinizi görüyorum. Yani sanki bir ev alabilecek miyim dediyseniz eğer, evet al alıyorsunuz ev ama evi borçla alıyorsunuz. Elinizdeki para yeterli gelmiyor yani. Bir borç yükünü sırtlanmış ama zaten malın üstünde olduğunuz için çok da vahim bir durum içerisinde değilsiniz. Yani hem bir mal sahibisiniz, bir taraftan borcu sadece güçlenmişsiniz. Ee, ben çok aydınlıkta olduğunu görüyorum. Ev sahibi olmak isteyen arkadaşlarım ya da alacağınız arsadır, tarladır bilemedim. Araba değil ama o, o, o öyle bir şey değil, o mal yani. Onunla alakalı önünüzün açık olduğunu görüyorum. Ee, bir yola gideceksiniz. Bir, iki kişi gidiliyor. Yolda böyle kafeste bekleyen, sanki size bekleyen, giderseniz bu meseleyi bir çözerseniz her şey yoluna girecek diye sizin gidişinizi bekleyen biri var arkadaşlar. Önümüzdeki beş ay sonrasında çıkmış bir yola gidiliyor. Hatta bir kalabalık gidilecek o yola. Gittiğiniz yolda bir kişi var. Haydi gel artık, ben de seni bekliyordum dermiş gibi yani, öylesi bir durumda. Şimdi bakalım tabağımız bize neler söyleyecekmiş. Ee, yani arkadaşlar şimdi bir kere yüreğimizi resmen aşk anlamında ferahlayacak. İkiye bölmüşüz ama bu ikiye bölmek çok ferah bir ikiye bölme. Resmen ee, hani geçmişte yaşadığınız o mutsuz, o çektiğiniz, o sıkıntılı gördüğünüz ne var ise atlattığınızı, yepyeni bir sürece girdiğinizi görüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim size. Şimdi aşk tarafınız tertemiz, haneniz içi tertemiz. E, insanlar sizi konuşuyorlar ama bu böyle e, nazardan ziyade bu arada dedikodularınız yapılıyor. Konuşulma, gıpta etmeyle beraber bir konuşulma hali var. Bakın şimdi siz dimdik duruyorsunuz. Kökünüzü salmışsınız. Şuradaki insan kolunu kaldırmış, silah yukarıya ateş ediyor. Kafasını da çevirmiş bana gelmesin der gibi. Resmen bir insanın elinde kolunu kaldırıp bir silahı, uzun e, bir silahı resmen ateş ettiğini görüyorum. Size gelecek olan bir haber var. Bu haberi verdiği, aldığı iki kişi görüyorum. Şimdi sizin üstünüz ise bu kişi iki kişiyle konuşuyor ve size bir haber veriyor. Siz bu haberle beraber bakın ya, yani diksiniz, güçlüsünüz ama kendinizi korurmuş gibi bir meyilliniz var orada. Şöyle dik bir insan görebilirim ama şöyle baktığım zaman meyillenmiş ve silah haberine karşı meyillenmiş. Ama o kadar temiz ki. A harfi var bu e, haber gelecek olan e, durumla alakalı. A vermiş.
Ee, bu haber üç diyor, otuz beş diyor hatta. otuz beş rakam sonrasında üç ay, beş ay, üçüncü ay, beşinci ay, bunu böyle mesajını vermekte bu fincan. Ee, beklediğiniz haber gelir. Kendinizi savunmak için dimdik duruşunuz var. Kesinlikle etkilenmeyeceksiniz. Hatta bu haberden sonra kökünüzü saldığınızı, kalıcı olduğunuzu görüyorum. İş arayan arkadaşlarım kesinlikle haberle beraber kalıcı bir işe gider, girer. Ee, işte hani sınava girdim, belge bekliyorum, atama bekliyorum, tayinim çıkacak mı diyen arkadaşlarım kesinlikle burada kalıcı olduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. Siz kalıcı olduktan sonra dedikodularınız artacak asıl. Yani hane etrafında insanlar sizin paranızın artışı, yani kalıcı oluşunuz, bir yere kök salışınız insanlara bir dedikodu. Ama böyle hem maşallahlı hem de böyle şey yani özeniyorla alakalı bir konuşmalar bunlar. Önümüzdeki beş ay, yani beş ay sonrasındaki süreçte arkadaşlar. Yani partnerinizle alakalı duyacağınız bazı sözler kafanızı karıştırabilir. Ya da zaten sadece kafanızı karıştırmak için bazı sözler söyleyebilirler size. Ama ben çok net bir şekilde geçmişte hatalarını ya da yaptıklarını geride bırakan, dimdik size gelen bir partner görüyorum. Ha teksiniz, daha doğrusu bu partner yeni gelecek bir kısmet mesajında. Karşılıklısınız, dudak dudağısınız, işte çiftsiniz diyemiyorum. Burada geçmişteki hatasını, pişmanlığını eline almış, yani geride bırakmış. Dimdik güçlü bir şekilde gelecek yeni biri. Eşinizse geçmişi bırakır hatalarını, gelir yenilenip. İşte hani yeni sevgilinizse, e, hayatınızda kimse yoksa beş ay sonra tekabül ediyor. Bu insan geçmişindeki derdi tasasını atıp köklü bir şekilde ayaklarının üzerine basıp güm, yani çok güçlü ve dimdik duran bir şekilde. Hatta solun, hani sanki bu balıkmış da solungaçları bile varmış şurada gördüğünüz üzere. Bayağı balık çünkü. Balık gibi duruyor. Bu güzel bir kısmet demek. Aşk anlamında yeniliklere hazırlıklı olun. Hayatınızda hani kalp kapınızı kapatmayın. Evet, öyle diyebilirim. Yeni kısmetiniz net bir şekilde geliyor yani. Ve ön o kadar aydınlıkta ki bu insan iyi ki gelmiş diyeceksiniz. Çünkü resmen yüreğinizi ikiye bölmüş, önünüzü ferah olarak görüyorum. Kalp kapınızı kapatmayın arkadaşlar. Diyeceğim o. Görebildiklerim böyle. Ee, dilerim güzel söylediğim kısımlar gerçekleşsin. Öncelikle yorum yazan ellerinize sağlık. Çok mutlu ediyorsunuz beni. Ee, yeni gelen arkadaşlarıma rehberlik amaçlı da başında ve sonunda mutlaka bildiriyorum. Buketle kahve falı Instagram hesabına bana özel ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Bu e, tekrardan sıkılan arkadaşlarımın affına sığınıyorum. Biraz burada inisiyatif gerekiyor sanırım. E, hem minnet duygumu iletmek istiyorum çünkü. Hem de yeni gelen arkadaşlarıma rehber olmak adına da bu e, bilgiyi sürekli tekrarlıyor durumdayım.
Ee, herkes kalbinin ekmeğini yesin. Ben her zaman bunu söylerim. Ee, sağlığımız yerinde olsun arkadaşlar. Şu süreci hayırlısıyla atlatalım hep beraber. Özgürlüğümüze kavuşalım inşallah. Sağlığımız yerindeyse su yolunu buluyor çünkü önce sağlık. Ee, görebildiklerim böyle. Sabah onda ve akşam saat yedide e, benim her gün iki videom yükleniyor artık kanalıma. Takip eden arkadaşlarım biliyorlar zaten. Saatlerini dile getirmek istedim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.